Evet arkadaşlar, çeşitli videolardan merhabalar. Bugünkü konumuz mısır patlatma. Mısır nasıl patlatılır arkadaşlar? Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir ürün, onu söyleyeyim. Şöyle tenceremizin arkadaşlar dibine gördüğünüz gibi az bir yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tuzumuzu ilave ediyoruz. Az bir şey ilave ediyoruz. Çok tuz ilave edersek ne olur arkadaşlar? Çok tuzlanır, yiyemeyiz. Ya da yağı çok fazla kaçırsak arkadaşlar çok yağlanır, yine yiyemeyiz. Sağlık açısından da iyi değil. Şöyle arkadaşlar kızarıncaya kadar yağ iyice kızışıncaya kadar arkadaşlar şöyle karıştıracağız tuzumuzu. Gördüğünüz gibi tuzumuzu yağımızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağımızın iyice kızardığına emin olduktan sonra arkadaşlar rahatlıkla mısırlarımızı atabiliriz. Mısırlarımız rahatlıkla patlar arkadaşlar. Tabi patlama esnasında arkadaşlar hafif çalkalayarsak yanmayı engelleriz. Hafif çalkalayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağımızın yavaş yavaş arkadaşlar sesi gelmeye başladı. Evet arkadaşlar. Şöyle mısırlarımızı arkadaşlar atıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş patlamaya başlayacak arkadaşlar. Şöyle mısırları attıktan sonra arkadaşlar hafif karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüm mısırları yağ alıyoruz. Sonra arkadaşlar mısırların şu şekil patlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Tencerenin kapağını koyalım. Mısırların arkadaşlar patlamasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, mısırlar kızarmaya başlayınca patlamaya da başlayacaktır.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gördüğünüz gibi patlamaya başladı. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mısırlarımız gördüğünüz gibi patlamaya başladı arkadaşlar. Tencerenin kapağını açarsak arkadaşlar sağa sola fırlar. Dolayısıyla tencerenin kapağını arkadaşlar kapalı tutalım. Mümkün mertebe. Tabi seviye yükseldikçe arkadaşlar şöyle karıştırmamız lazım aslında. Çalkalamamız lazım. Karıştırmaktan ziyade. Tutalım şöyle videoyu. O şekil. Evet. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle karıştırmamız lazım arkadaşlar. Şöyle çalkalamamız lazım ki tüm mısırlarımız arkadaşlar rahatlıkla olsun. Gördüğünüz gibi hafif arkadaşlar şöyle altını kısalım. Yanmaması açısından o kendiliğinden yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, mısırlarımız siz de görüyorsunuz ki olmaya başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeteri kadar mısırımızı attık yakmadan. Siz de gördüğünüz gibi arkadaşlar mısırlarımız olmaya başladı. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Bu herkesin kolaylıkla arkadaşlar yapabileceği bir üründür. Ama tabii biraz da dikkatli olmak lazım. Yağını fazla kaçırmamak lazım. Tuzunu fazla kaçırmamak lazım arkadaşlar. Yağ attıktan sonra tuzunu güzelce yağla birlikte karıştırmak lazım arkadaşlar. Ondan sonra yağ kızarınca da mısırlarımızı atabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mısırlarımızı patlattık arkadaşlar. Ben Harun İnalkoç. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. YouTube'da birçok videolarımız da var arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Çeşitli videolar adı altında çok videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.